Rüyada hazırlanmak rüya sahibi için iş konusunda yapacağı planları ifade etmektedir. Özellikle bu planları hayata geçirmek suretiyle maddi ve manevi önemli kazançlar olarak değerlendirilir. Manevi yönde yine bir yolculuğun yapılacağına dair işarettir. Rüyada hazırlanmak, süslenmek. Rüyada hazırlanmak, süslenmek yeni bir ev almak ya da ev eşyalarını değiştirmek olarak ifade edilir. Aynı zamanda kibar ve zarif bir kişiye karşı gün geçtikçe ilginin artması şeklinde de yorumlar ön plana çıkar. Güzel ve olumlu gelişmelerin yakın zamanda gerçekleşeceğine dair işaret etmektedir. Rüyada giyinip hazırlanmak. Rüyada giyinip hazırlanmak hayırlı ve güzel olaylar ile karşılaşmak, müjdeli haberler almak şeklinde yorumlanır. Aynı zamanda maddi olarak güzel bir kazanç ve yaşanacak sağlık sorununa karşı şifa olarak değerlendirilir. Rüyada yolculuğa hazırlanmak. Rüyada yolculuğa hazırlamak rüya sahibinin düzenli ve başarılı bir iş hayatı geçireceği üzerine yorumlanır. Aynı zamanda arzularına kavuşacağını ve hayallerini gerçekleştireceği üzerine işaret etmektedir. Rüyada yolculuğa çıkmak için hazırlanmak ama gidememek. Rüyada yolculuğa çıkmak için hazırlamak ama gidememek rüya sahibinin önüne engel koyacak kişiyi ya da kişileri anlatmaktadır. Bu insanların elinden gelen her şeyi yapabileceğine ve buna karşı rüya sahibinin dikkat etmesi gerektiğine dair yorumlar öne çıkar. Bir uyarı niteliği taşır.